Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Ve buraya gelinmesinde hiç unutmuyorum, karlı bir kış günü karşı taraftan baktığımızda yer seçimi konusunda bizi ikna etti buraya. Yoksa hedefimiz tamamen Balıkesir tarafıydı. Hem Kuzey Marmara'nın yakınlığı hem de İstanbul'a olan avantajlarını kullanarak bu tarafa gelmeyi tercih ettik kendi açımızdan. İyi ki öyle yapmışız. Böyle dost, kardeş, bizim zaten Sakarya kökenliyiz. Hemen yanımızda olması, Düzce ile bağlarımızın kuvvetli olması biraz daha celbetti. Burası hakikaten çok özellikli bir fabrika oldu. Avrupa'nın hemen hemen en büyüğü, dünyanın da ilk 5 firması içerisinde olabilecek Düzce sınırları içerisinde olması da sizin ve bizim için, ülke için, milletimiz için, vatan için hakikaten gerçekten önemli bir boyut kazandı.
Biz çok sıkı takip edeceğiz. Devlet olarak sizin önünüzde olacağız.
İnşallah.
Yani sizden daha önde gitmeye çalışacağız Faruk Bey.
Sizin varlığınız bizim bütünlüğümüz.
Yani sağ olun.
Allah razı olsun.